Mesane tümörünün altına girdik. Burada mesane, şurası mesanemiz, şurası mesane tümörünün tabanı. Bakın aynı holep gibi ince ince tümörün tabanından rezi-, e, enükleasyon yapmış gibi tümörümüzü kaldırıyoruz. Bakın şurası tümör ve tabanın ayrımı, gördüğünüz gibi en blok rezeksiyonumuzu holep ile yapıyoruz. Gördüğünüz gibi şu an tabandayız. Bakın şuradan itibaren çıkarmış olacağız. Şöyle yavaş yavaş göz göre göre, e, fazla derine inmeden mesaneyi hep kontrol ederek, e, mesane tümör tabanıyla birlikte en blok rezeksiyonumuzu tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi tümörel oluşum tamamen bir bütün halinde çıkardık. Yalnız sol üreter orifisinden kaynaklı ori-, orifisin ağzında da böyle gördüğünüz gibi tümörel oluşum var. Şimdi onu da, e, rezek ettikten sonra üreter orifisinin de içine girip yine o, o alt uçtaki tümörel oluşumun tamamen rezeke edeceğiz.